İstanbul Esenler'de çiğ köfte ve nar festivali vardı bugün. Festivalde ziyaretçilere 5 ton çiğ köfte, 10 ton nar dağıtıldı.
Adıyaman'ın en meşhur türküsü dillerde. O türkü eşliğinde çiğ köfteler yoğruluyor. Esenler Belediyesi ve Esenler Adıyamanlılar Derneği Nar ve Çiğ Köfte Festivali'nin ikincisini düzenledi. Memleket özleyenlere iki değerli misafir getirdi. İstanbul'daki Adıyamanlılar bugün iki önemli lezzete doyacaklar. Birisi Adıyaman çiğ köftesi, diğeri de Adıyaman'daki bahçelerden toplanan bu nefis narlar.
Adıyaman narı olduğunu nasıl anlayacaksınız? Öncelikle iri olması lazım. Şu şekilde açtığımız zaman tane tane döküldüğünü göreceksiniz. Evet, karşınızda meşhur Adıyaman narı.
Ustalar çiğ köfteyi yoğururken alanda dolmaya başladı. Kuyruk uzadıkça uzadı.
Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. İnşallah güzeldir.
Kuyruk çok uzun diyorum, bekleyecek misin?
Çok uzuna varırız bak.
İki tane yersiniz.
<laughs> Bekliyoruz.
Kalır mı size çiğ köfte?
Kalır inşallah ya bugün.
Kalmazsa? Çiğ köfte yemek isteyenleri bekletmemek için harıl harıl çalıştılar. Biri yoğurdu, diğeri lavaşa sardı.
Adıyaman'ın çiğ köftenin en büyük özelliği etsiz olması. Biz et yerine bunun içine ceviz içi ve fındık kullanıyoruz.
Sırası gelen çiğ köftesine kavuştu. Yanında bir de nara. Küçük yaşta mı alıştırıyorsunuz çiğ köfteye?
<laughs> Nasıl seviyorlar vallahi, her zaman alıp yiyorlar.
Acılarıyla küçükken tanışsınlar değil mi?
<laughs> Çok seviyorlar, sevdiği için alıyorlar.
Çiğ köfteden mi vazgeçersiniz, nardan mı?
İkisinden de vazgeçmem.
<laughs> Sadece Adıyamanlılar değildi kuyrukta olan.
Kastamonu Cide Gökçeler Köyü.
Hazır gelmişken bir Adıyaman çiğ köftesi yiyeyim dediniz.
Evet.
Niğdeliyim.
Adıyaman çiğ köftesi yemeye geldiniz.
Olsun, güzeldir. Halkların birleşmesi çok güzel bir şey.
Halkları birleştirmek için bir ısıralım o zaman, çiğ köftenin tadına bakalım.
Güzel.
Bir Niğdeli'den kaç puan geliyor Adıyaman çiğ köftesine?
90.
Şimdi bakalım Adıyaman çiğ köftesi Gaziantep'li'den kaç puan alıyor?
Gaziantep'li çiğ köftesi etli olur. Bu normal etli değil.
Kaç puan verdiniz?
10 puan vereyim hadi.
Bakalım Ordulular kaç puan verecek Adıyaman çiğ köftesine?
Adıyaman. Komple puan ver.
Yemeden puan veriyorsunuz.
Biliyorum.
Rakip şehir Urfalılar da vardı o sırada. Test etmeye mi geldiniz acaba nasıl onların çiğ köftesi diye?
Çiğ köfte Urfaları da Adıyamanlar alıyor. Böyle olur mu?
Şimdi Urfa çiğ köftesi mi daha iyi, Adıyaman çiğ köftesi mi?
Yok, Urfa meşhurdur.
Ama Adıyamanlıların kuyruğundasınız.
Yok, Urfa daha iyidir.
Adıyaman çiğ köftesi yiyeceksiniz ama.
Mecbur, ne yapalım? Çiğ köfte çiğ köftedir yani. Yani ne yapalım?
Kimin bu çiğ köfte?
Biz kesinlikle bunu iddia ediyoruz. Her ne kadar çiğ köftenin çıkışı Urfa olsa da şu anda sektörün hakimi biz Adıyamanlarız, çiğ köfte bizimdir diyoruz.
Adıyamanlılar Urfalılara meydan okudu ama ustalar Adıyaman çiğ köftesini Urfa türküleri eşliğinde yoğurdu.
Festivalde ziyaretçilere 5 ton çiğ köfte, 10 ton nar dağıtıldı.